Evet hocam, yine gün geçmiyor ki Türkiye Süper Ligi'nde olaylar durmasın, gündemler değişmesin ve spekülasyonlar atılmasın. Bugün seninle birlikte Süper Lig'le hiç alakası olmayan bir konuya bak. <laughs>
<laughs> Avrupa'ya gireceğiz hocam bugün.
Bugün seninle birlikte Süper Lig'le, Türkiye ile, gündemle alakası <laughs> olmayan konuya bakacağız. Ama bir durum başta artık hani o kadar çok ağzıma alışkanlık olduğu için o şekilde açtım. Bugün seninle birlikte Lamine Yamal, Mbappe, Haaland bu üç isimden hangisi dünyanın en iyi futbolcusu sorusuna çeşitli konu başlıklarıyla yanıt vermeye çalışacağız. Hoş geldin hocam.
Hoş buldum hocam. Sen de hoş geldin. Güzel bir video bizi bekliyor.
Hoş bulduk.
Ben kararımı daha önceden verdim hocam.
Soracağım. Bekle.
Görüşeceğiz hocam. Sadece dünyanın en iyi futbolcusu kim? Değil. Bu video analizde Lamine Yamal'ın performansını konuşacağız. Haaland neler yaptı? Mbappe nasıl bir oyuncu? Hepsine değineceğiz. Başlayalım hocam.
Şimdi hocam en basitinden sana tartışmaya açık bir konu sorayım. Bu üç isimden sence hangisi bir numara?
Onu sonunda söyleyeyim.
Niye?
Genel direkt bir cümle yapmak istersem şu an bence duygusal mı bakalım, objektif mi hocam şimdi?
Böyle genel bir cümle değil, bir isim ver sadece. Objektif ya hocam, bu senin kararın. Yani bu Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray değil. Mbappe, Haaland, la Yamal.
Bence Mbappe.
Neden?
Dünya Kupası var. Şampiyonlar Ligi yok ama Real Madrid'de alacak.
O zaman iki Haaland.
Ki Lamine Yamal.
Yamal mı?
Hocam Haaland 18 yaşındayken neredeydi?
Hocam.
Ya şu an genel olarak bakarsak hocam ben o değilim. Sen anladın. Hocam genel olarak bakarsak bence <laughs> hocam inşallah çıkmamış.
<laughs> İnşallah kameraya çıkmamıştır o yaptığını. <laughs>
Beni niye bölüyorsun hocam?
Yayında şu kuşunla oynama diye kaç. Evet.
Hocam Lamine Yamal niye en iyi? Mbappe ve Haaland 17 yaşındayken ne yapıyor? Ben bunların isimlerini bilmiyordum 17 yaşındayken.
Tamam, Yamal da 17-18 yaşında cücelerle oynaşıyor yani hocam, çok da bir fark yok yani.
Hocam Lamine Yamal'dan özür dilerim. Adam Euro 24'ü aldı.
Tamam ama bu cücelerle oynaştığını <laughs> ben buna saygı duymuyorum.
Artı La Liga'yı aldı.
Tamam, ben saygı duymuyorum.
Performans olarak konuşuyoruz. Burada özel hayatlara girmeyeceğiz hocam.
Ama hocam ben profesyonel baktığını düşünmüyorum Yamal'ın.
O beni ilgilendirmez. Ona bakarsak bizim Ronaldinho'yu sevmememiz.
Niye?
Ya adam 30 yaşında futbolu bıraktı.
Olabilir.
Onun da özel hayatı sıkıntılıydı.
Ama ben hiç hatırlamıyorum yani Ronaldinho'nun özel hayatında böyle cücelerle falan da filan da habere zırt pırt resimlerinin çekildiğini.
O olur hocam ya. O hepimizin olur başına gelir.
Nasıl olur hocam ya? Yanlış anlama, Barış Alper Yılmaz'ın şimdi magazinde bir tane böyle cüceyle haberini görsek var ya, o ülke yer yerinden oynar.
Hocam özel hayatı beni ilgilendirmez. Ben sahadaki performansını konuşurum hocam.
Beni ilgilendirir. Hocam ben Icardi'nin özel hayatıyla ilgileniyorum.
Hocam Icardi'nin özel hayatında ilgileniyorsan neden Icardi Galatasaray'da şu an?
Yönetici ben miyim?
Yok konuşuyoruz hocam.
<laughs> Yönetici ben miyim? <laughs>
<laughs> Hocam peki sence dünyanın en iyisi kim? Sen Haaland.
Haaland. Evet.
Neye dayanarak bunu söylüyorsun hocam?
Durdurulmuyor. <laughs> Durdurulmuyor.
Ya şöyle bakarsak bence şu an Lamine Yamal bir numara hocam. Ben Mbappe'den vazgeçtim.
Hocam Yamal patlar.
Beni ilgilendirmez. Ben şu an bakıyorum.
Bak açık sorulara geçmeden önce son bir yorum yapacağım. Yamal yakın zamanda patlar. Böyle 30'unda bak 25'inde bir bel fıtığı, 26-27'de bir kas ağrılarından bir patlar, 30-31'de yol bırakır. Haaland sakatlık olmazsa 35-36'ya kadar oynar. Hatta son yıllarında bir Türkiye'ye geri bir merhaba çeker. Mbappe de 32-33'te
Yamal hariç. Yamal'ın ben patlayacağını ama olumlu yönde patlayacağını düşünüyorum.
Hocam Yamal zaten şu olumlu yönde patlamasını gerçekleştirdi. Herifin 250-300 milyon euro ne olacak? 1 milyar euro bonservis bedeli mi olacak bu adamda?
400 milyon euro teklif etmişler Arabistan Ligi'nden.
Yani tamam, daha ne kadar patlayabilir bu adam? 1 milyar euro mu verecekler?
Ha, 2 yıl içinde Lamine Yamal sanki böyle bir Arabistan Ligi'ne gidip burada bir oynayacakmış gibi bir hissiyat alıyorum hocam.
Gider. Gider. Yamal'ın çok böyle kafasının futbolda olduğunu düşünmüyorum ben.
Hocam şimdi sana bir soru. 300 milyon euro yıllık maaş verseler ve 18 yaşında olsa Arap Ligi'ne gider mi?
Hocam ben parayı seven adamım, ben giderim.
Hocam herkes gider. Parayı sevmeyen adam var mı dünyada?
Ya 400 milyon euro diyorsun.
Parayı bir tek Tanrı sevmez. İhtiyacı yok.
Hocam sen böyle bir felsefe, ne bileyim böyle bir tanrı manrı, Allah da geç hocam işte ya.
Allah. Hocam beni niye bozuyorsun?
<laughs>
Bu videoda, yani bu yayında senin üzerine oynamak istemiyorum. Senin üzerine yapmayalım.
Ya bayağı.
Evet hocam, bence sorulara başlayabiliriz.
Hocam ilk sorumu o zaman artık yöneltebilirim. 5 dakika boş boş bir goy goy yaptığımıza göre.
<laughs>
<laughs> İlk sorumu soruyorum. Artık bir 5 dakika goy goydan sonra, bir gülme arasından sonra soruma geliyorum.
Başlayalım hocam.
Şu anda dünyanın en iyi oyuncusu kim? Yeni jenerasyon sahneyi devraldı diyebiliriz. Yani Ronaldo, Messi, Zlatan dönemi, Neymar dönemi bitti artık. Messi, Ronaldo evet, dediğim gibi. Metni okumadan <laughs> metinden yazdığını bulmuşum. <laughs> Mbappe şu an için en istikrarlı olan isimlerden birisi. Hem milli hem de takım performansı olarak en güçlüsü. Haaland gol sayılarında öne çıkıyor zaten, herifin başka hani vücuduyla yapabileceği şunda şeyde sayıda şey varken adam aşıyor yani. Ama ise çok genç ama oynadığı futbolla şimdiden geleceğin yıldızı olarak öne çıktı zaten ki zaten hani oynadığı futbolla sağ dışı performansını, sağ dışı olaylarını gündeme almazsak eğer saha içinde gerçekten bireysel olarak çok önemli bir yetenek.
Girişte aslında ilk soruyu biz konuşmuşuz hocam. Tabii cümle değinirsem ya benim şu an baktığımda başarı olarak yani bir kupadır değil mi başarı?
Hı hı.
Bir ligde yani bir oyuncuda. Bence 1 numara Haaland, 2 numara Mbappe, 3 numara Lamine Yamal'dır. O da daha yeni piyasaya çıktığı için.
Hocam kupa başarısı diyorsan kesinlikle Yamal. Dünya Kupası falan.
Dünya Kupası var mıydı?
Öyle yok.
Euro 24'te 17 yaşındaysa bu adam 15 yaşında oynamamıştır Dünya Kupası'nda. O yüzden Mbappe'nin Dünya Kupası var. En büyük kupa.
Bir o yüzden yani o.
Bir o yüzden koyuyorum.
Ya bir UCL alsaydı kesinlikle birdi de.
Çünkü ikisinin de UCL'si. Burada bir tek UCL'si olan isim Erling Haaland.
Haaland. O da City ile aldı zaten.
Evet. Senin sence dünyanın en iyisi kim?
Ben dedim ya, bence Haaland yani adam durdurulamıyor çünkü yani performans olarak inanılmaz. Yani adamın en kötü sezonu bu sezon, o da 7 maçta 5 maçta 7 gol mü ne?
Bir teknik direktör olsan hangi oyuncuyu alırdın?
Haaland.
Ben Lamine Yamal'ı alırdım. Vazgeçtim. Paramı akıtıyorum. Haaland'ı alıyorum ben de hocam. Lamine Yamal'ın temin değindik magazinsel olaylarına. Bu adam benim parayı batırır gibi duruyor.
<laughs> Hocam yani şimdi futbolcu biraz hani saha içinde ve saha dışındaki olayına da biraz hani şey yapması lazım.
Erling Haaland'a veririm oynasın.
Çünkü biliyorsun Sayın Aziz Yıldırım döneminde bir yorum vardı. Ronaldo Nazario ile Roberto Carlos'u alabilirdim ama birini almak zorundaydım. Eğer ikisini alsaydım alemlere akarlardı diye.
Evet tabii.
O yüzden Yamal'ı almazdım. Adam tek başına da alem yapıyor çünkü.
Aynen öyle hocam.
O yüzden hiç gerek yok.
Ülkenin magazin durumunu da değiştirmeye <laughs> gerek yok yani.
Yok, Icardi gündemde kalmaya devam etsin hocam.
Kesinlikle. O zaman ikinci soruya geliyor. Yamal bu kadar genç yaşta neden bu kadar övülüyor? Henüz 17 yaşında ama 2000 Euro 24'te İspanya'yı sırtladı. Finalde gol atarak tarihe geçti. Barcelona'da olgun bir oyun sergiliyor. Karar alma, pas tercihi ve sakinliğiyle yaşını unutturuyor. Onu özel yapan şey sadece yetenek değil, oyun okuma zekası. Birçok kişi onu yeni Messi olarak görüyor. Çünkü birebir de fark yaratabiliyor. Pas oyunu mükemmel bir oyun sağlıyor. Bir de gelişim ve istikrar ilerleyen yıllarda sınanacak. Bence Arda'dan şu an çok daha iyi Yamal.
Hocam Arda Güler mi? Arda Güler'le Lamine Yamal aynı seviyede değil ya. Bunları kıyaslamamamız lazım bize.
Sosyal medya çok fazla. Yani
Ben bu ikisini kıyaslayan adamla sosyal medyada yani kıyaslayan adamla oturup futbol konuşmam. Futbol zekası yoktur böyle bir adam.
yok, ben gene de hani genel izleyicinin sosyal medyada Yamal mı Arda mı soru başlığı açıldığında hani olarak Yamal'ı tercih ederim. Arda o kadarını Yamal kadar değil.
İş değil hocam. %100 Yamal'sa %25 Arda Güler. Arda Güler Real Madrid'de bir şampiyon yapsın bakalım. Önce bir Türkiye milli takımına Euro 24'e aldır ya da Dünya Kupası'nda bir başarı sağlar. Ondan sonra ben Yamal'la kıyaslarım. Kenan Yıldız da kıyaslanamaz şu an Lamine Yamal'la. Ya şu an Lamine Yamal'la kıyaslanacak oyuncular iki tane: Mbappe ve Haaland'dır hocam.
Bir de benim hocam.
Bir de sensin hocam.
<laughs> Biliyorsun Şekerspor'a bir free
<laughs> Bence hocam onu özel kılan şey kim? Ne yani Yamal'ı?
Yani Yamal'ı bu kadar çok hani övülmesini sağlayan şey bence magazin tarafı.
Hocam bu yaşta 17 yaşında bu kadar sükseli bir şekilde başlaması yani
Bence magazin tarafı hocam bu kadar övülmesinin <laughs> sebebi.
Türkiye'de bir söz var hocam, inşallah bu Yamal'da gerçek, hızlı giden atın boku seyrek düşermiş.
Hızlı hızlı giden atın.
<laughs> Bu atasözü cuk diye oturuyor. Çok hızlı başladı Lamine Yamal. İnşallah seyrek düşmez.
Hocam birçok şey çok hızlı başladı.
Birçok şey çok hızlı başladı hocam işte dediğim gibi. Dediğin gibi 30 yaşında futbolu bırakabilir Lamine Yamal.
Bir bel fıtığı falan patlayabilir yani hocam.
<laughs>
Yamal 1.70 1.80 vardır.
Rahat vardır hocam.
1.30'larla takılıyor.
<laughs> Ya hocam biz üçüncü soruya geçelim hocam. <laughs>
Anlık olarak bir düşünüyorum Yamal ya gözümde <laughs> anlatamıyorum o sahneyi de yani. Ya bir futbolcunun bence bu kadar hani tamam biraz ciddiyete alacak olursak Yamal'ı bu kadar özel kılan şey aslında pas opsiyonları. Oyunu okuma tarzı yani biraz hızlı, hızlı, çevik, atletik, dribling yeteneği de sahip bir oyuncu.
Kreatif bir oyuncu. Her şeyi yapabiliyor hocam.
Öyle zor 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 anında pas atamadı. Driblingle adam geçti, eksiltti. Pas opsiyonu yarattı. Ya da o an sallıyorum. Ronaldo'yu gördü atmadı. Farklı birine atabilir. Onu gördü atmadı. Farklı birine atabilir. Yani adamın pas opsiyonları, tercihleri, oyun okuma zekası gerçekten çok ileri düzeyde.
İspanya-Türkiye maçında bunu gördük hocam.
Evet.
Eren Elmalı'yı tabiri caizse arkada bıraktı.
Yine bir şey keseceğim diye çok korktum ya.
<laughs> Yok hocam, seyirci anladı ne demek.
Hani bu noktada Yamal'ı 10 numara mevkisinde tercih etmek inanılmaz evet. O zaman 3. soruya gelelim hocam.
Tabii geçelim hocam.
Mbappe'nin oyununu bu kadar özel kılan şey nedir? Bu da küçük bir yorum ama küçük bir yorum.
Diyorum hocam, Mbappe Monaco'da çıktı. Yani kanat oyunu.
Hocam hayat hikayesi değil yani. Şu birazdan şuraya okuyacağım. Sadece hani, sembolik olarak bir
Cristiano Ronaldo gibi bir oyun Mbappe. Ben çok benzettim.
Mbappe modern futbolun hız ve patlayıcının sembolü. Fransa ile Dünya Kupası kazanması ve finalde hat-trick yapması kariyerinin zirvesi. Onu farklı kılan büyük maçlarda aynı özgüveni koruması. Adam evet çok soğukkanlı. Ancak eleştirilerin yönü bazen Bireysel oynaması ve takım oyuna tam adapte olamaması ki bu da çok normal çünkü PSG'den geliyor. Real Madrid dönemi onu gerçekten lider mi yoksa yıldız mı olduğunu gösterecek ki bence Mbappe bir lider değil.
Hocam geldi. Geçen sezon ilk geldi. İlk senesinde gol kralı oldu.
Yok, bir lider değil bence Mbappe.
Ya değil. Ama şu an Real Madrid'de ön plana çıkması için bu adamla oynayacak oyuncular yok Real Madrid. Hani Vinicius Junior formsuzdu geçen sezon. UCL düzeyinde bakıyorum. La Liga'da da şampiyon olamadı. Kupa alamadı geçen sezon Real Madrid. Mbappe gol kralı oldu. Mbappe muazzam bir oyuncu. Ben Ronaldo'dan sonra gelmiş en iyi oyuncu olduğunu düşünüyorum. Ronaldo'ya benzetiyorum Mbappe.
Ya oyun tarzı olarak benzetilebilir mi dersen Ronaldo bencil oynuyordu ama o kadar değil.
Finalde hat-trick yapmış diyorsun hocam. Mesela baktığımızda Messi ile en son Dünya Kupası'nda finalde kapıştılar. Orada da golleri var. Orada birazcık kupayı alıp Messi'ye verdiler. Yani emekli ikramiye ödülü gibi. <laughs> Ben öyle olduğunu düşünüyorum. Orada bence Mbappe'nin hakkıydı kupa.
Ya ben öyle olduğunu düşünmüyorum. Ya Fransa'nın Dünya Kupası'nı bırakacağını pek düşünmüyorum.
Bilmiyorum, bunlar iddialar.
Yani sadece Suudi maçı olabilir, Katar maçı olabilir. Ya Arjantin'in bir iki maçı belki araştırılırsa belki bir şey çıkarılabilir ama dediğim gibi yani son final maçında öyle Fransa'nın Dünya Kupası'nı al buyur Messi'cim diye vereceğini düşünmüyorum yani.
Bir sonraki Dünya Kupası'nda seneye çok rahatım neden diye sorarsa kupanın sahibi şimdiden belli.
İspanya.
İspanya aldı kupayı. Ya Türkiye çeyrek final. Biz ilk önce bir katılalım. Ondan sonra konuşuruz.
<laughs> Biz gece bir katılalım.
Biz ilk önce bir playoff'tan rakibimizi bir eleyip geçelim.
O zaman benim de en sevdiğim isimlerden biri olan ve benim için sıralamada bir olan isme geliyorum dördüncü soruyla birlikte. Haaland sadece bir gol makinesi mi yoksa komple bir oyuncu mu?
Hocam ikisi birden.
Değil mi?
Hem komple bir oyuncu hem fiziksel olarak çok yüksek. Hayvansal Barış Alper Yılmaz'ın atası. Gol makinesi. Her şeyi yapabiliyor bu adam hocam.
Haaland tam anlamıyla bir bitirici, pozisyon alma, fiziksel üstünlük ve kaleye yakın etkisi inanılmaz. Ancak top ayağındayken oyuna katkısı sınırlı. Pas ve top saklama konusunda gelişmesi gerekiyor ki ihtiyacı yok. Guardiola'nın sisteminde bile zaman zaman fazla statik kaldığı eleştiriliyor. Yine de gol sayıları onun istatistik bazında tartışmasız seviyeye zirveye yerleştiriyor. Ancak burada tabii hani gerek yok dememe dedim ama pas kısmına gerek. Dribbling'e, topa hakim olma konusu, biraz o aralardan sıvışma yeteneğini geliştirmesi bence Haaland'ın yararına olacaktır. Çünkü güncel yani modern futbol düzeyinde sadece santrafor olmak yetmiyor.
Hocam o topu çizgiden içeri geçiriyorsan en aklı oyuncusu, en iyi oyuncu sensin. Bu adam Premier Lig'de 40 gol attı.
Bir saniye hocam.
Bu adam Premier Lig'de 40 gol küsürlü gol attı hocam. Hani bu sezon ilk 5 maçta 6 gol attı diye eleştiriliyor. Yani en kötü performansıymış Premier Lig'de.
7 gol değil miydi ya?
5 maçta 7 gol de olabilir. Yani bak 5 maçta 7 gol atıyor ve eleştiriliyor.
Kötü performans.
Diye geldiğinde ilk maçlarda 2 gol, 3 gol, 2 gol, 3 gol diye gidiyordu. Ben hatırlıyorum yani hat-trick yapıyordu.
Evet.
Bu adamı durdurabilecek savunmacı dünyada yok. Gol yapmadan birebir de durduracak savunmacı dünyada yok. Derse kim diyelim? Sergio Ramos gelsin. Durdurabileceğini düşünmüyorum.
Hocam Dortmund'da olduğu dönemlerde Bayern Münih'li bir stoper Kimmich miydi? Valla tam hatırlamıyorum. Bir müdahale yapıyor Haaland'a. Sert bir müdahale yapıyor. Haaland dümdüz devam ediyor. Müdahaleyi yapan Bayern Münih'li oyuncu sedyeyle oyundan alınıyor.
Adam domuz etiyle besleniyor hocam.
Yok, kaçak at diyormuş hocam. Şey kaçak et.
Kaçak. Yani dünyada ne et varsa yiyor yani Haaland.
Kaçak şey sakat atla kaçak diyorum ya. Sakat atla besleniyor. Hani biraz böyle ciğer, dalak gibi <laughs> besinleri tüketmeyi sevdiğini açıklamıştı diye hatırlıyorum. Hani gerçekten biraz hani o besinine, diyetine özen gösteren isimlerden birisi.
Minecraft oynamayı seviyormuş hocam. <laughs> Bir Reels'te haber gördüm. Sevgilisiyle her akşam Minecraft oynuyormuş.
Evet. Onu ben de gördüm.
Buradan selam olsun. Az ev yapmadık biz de Minecraft hocam.
<laughs> İzlediğine çok eminim hocam.
<laughs> <laughs>
<laughs> Hocam 5. soruya geliyorum. Futbol artık bireysel yetenek mi yoksa takım zekası mı gerektiriyor?
Tabii hocam.
Bence bunu sormamız iyi oldu çünkü benim bu konu hakkında bir yorumum da. Bu 3 yıldız aslında bu sorunun da cevabı. Yamal futbolu zeka ve vizyonla oynuyor. Pas, oyun aklı, kole uyum. Bence Yamal'ı en güzel tarif edebilecek de bu üçlü bu yani.
Evet.
Mbappe bireysel patlayıcılık, atletizmi fark yaratıyor. Dribbling yeteneğini koyarsak bir de muazzam olacaktır bu noktada. Çünkü Mbappe'nin hızının yanında bir de dribbling yeteneği de var. Bence biraz daha gelişime açık.
Biraz daha gelişmesi.
Haaland ise pozisyon bilgisiyle sistem içinde doğru zamanda doğru yerde olmayı başarıyor. Günümüz futbolunda sadece bireysel yetenek değil, takım zekası da şart haline geldi ki evet bunu kullanmıyor. Hani takım zekası çoğu artık dünya futbolunda olmamaya başladı. Bu benim en rahatsız olduğum konulardan biri. Basketboldan örnek vereceğim. Euro'yu biliyoruz. Fenerbahçe olsun, Bayern Münih olsun. Yani orada biraz takımlar takım oyunuyla ön plana çıkar. Ama NBA'de biraz daha bireysel yetenekler ön plana. Hani şov yeri NBA'dir mesela.
LeBron James çıkıp bir maçta 100 sayı atarsa hocam bireysel performanstır.
Değil mi? Ama kimse şaşırmaz.
Kimse şaşırmaz.
Hani LeBron yapar der mesela. Ay tabii bu şaşırmadan kastım hani aa LeBron 100 sayı atmış inanılmaz gibi bir tepki değil de abi LeBron yine yaptı yapacağını. Kimse hiçbir şey demiyor. Niye demiyor?
Tam atmaya devam ediyor çünkü hocam. Atan haklıdır her zaman yani.
Abi bireysel yeteneğin olduğu yerde sadece şov izler. NBA'de çok nadiren böyle pas oyunlarından dayı bulunabilir.
Peki o zaman sen sor, bitir hocam.
Futbolda da aynı dereceye yönelme var. Ben bunu sevmiyorum. Yani futbolda biraz da o pas Barcelona takası vardır ya mesela. Ben bunları görmeyi özledim.
Peki sence bireysel yetenek mi yoksa takım zekası mı? Senin aradığın oyuncu.
Haaland bana kalırsa tamamen takım zekasıyla oynamak zorunda. Bireysel yetenekleriyle ön plana çıkamaz çünkü.
Hocam burada Yamal'ı almalıyız çünkü bak orada ne diyor? Zeka ve vizyonla oynuyor. Oyun zekası olarak baktığımızda Lamine Yamal ikisinin de önünde. Yaratıcılık, oyun kurma.
Şimdi ama Yamal 10 numara.
Kanat da oynuyor hocam. Dribbling de yapabiliyor.
Tamam Yamal kanat ya da 10 numara. Öyle değil mi? Yani Yamal'ı bugün nerede oynatırsın?
Yamal'ı her yerde oynatır. Forvet hariç.
Yamal'ı nerede oynatırsın?
Kanatta oynatır.
Takımını aldın Galatasaray yöneticisisin diyelim sen Galatasaraylı olduğun için. Bugün Galatasaray'da Yamal'ı nereye koyuyorsun?
Sağ kanada koyuyor.
Sebep?
Galatasaray'ın sağ kanada ihtiyacı var.
Tamam, sağ kanadı var diyelim.
Gene sağ kanatta oynatırım. Dribbling yapabiliyor.
Ben 10 numaraya koyarım.
Senin tercihin hocam.
Şimdi Yamal bir forvet olmadığı için genellikle pas tercihlerini daha iyi değerlendirebilir. Ya tabii ki şut atabilen bir oyuncu ama hani bu noktada Yamal'ın pas tercihlerinden kanatta da yararlanabilirsin bu arada. Kanatta yararlanamasın demiyorum. Ama Haaland ya da Mbappe pas tercihlerini çok rahatlıkla kullanabilecek kreatif oyuncular değiller. Gerek oyun tarzları gereği çok fazla pas atmaya meyilli oyuncular değiller. Yani genellikle aldıkları pası bitirmeye meyilli olan oyunculardan pas seçeneklerini değerlendirmeyi çok fazla düşünemez. Tercih etmeleri de beklemez.
Mesela Messi Ronaldo'ya baktığımızda Messi'nin oyun zekası Ronaldo'dan daha iyi.
Ya kesinlikle ama Ronaldo'nun o kurnazlığı iyidir.
İkisini kıyasladı. Hocam Messi mi Ronaldo mu?
Ben Ronaldo'cuyum.
Ben de Ronaldo diyorum. Olmadı hocam. Burada çatışamadık seninle.
<laughs> Ben Ronaldo
Ben Messi diyorum çünkü Dünya Kupası'nı almıştır hocam.
olabilir.
Ronaldo'nun Dünya Kupası var mı?
Yok.
O zaman Messi en iyi.
Olabilir. Ama benim için hala Ronaldo hocam. Ya ben futbolu bir tartışma aracı olarak görmüyorum. Ben futbolun Messi Ronaldo, ay Ronaldo o zaman nasıl olur gibi bir yaklaşım sergilemektense Messi'yi de izlemeyi tercih ediyorum.
Evet.
Hani ben Ronaldo'cuyum diye niye Messi'ye kim Messi'yim? Yani Messi benim anam mı babam mı? Ronaldo benim anam mı babam mı? Bana ne yani? İkisi de yetenekli ve fevkalade oyuncularla.
Evet, ikisi de şu an birbirine bakıyor. Hangimiz emekli olsak da diğeri olsa da
<laughs> Evet, Messi'nin beklediğini düşünüyorum bu arada. Messi biraz sıkılmış gibi futboldan.
Evet. Messi bir an önce teknik direktörlüğe geçecek diye düşünüyorum hocam.
Bu noktada Haaland'ın takım oyununa zorunlu hale geldiğini düşünüyorum. Mbappe'nin ise zaman zaman bireysel, yani takım oyunu oynadığını düşünebilirim ama çoğunlukla bireysel takılıyor. Haaland, Yamal ise zaten takım oyunun adapte olan bir isim. 6. soruya geliyorum hemen istersen.
Tabii hocam.
Bir yorum var mı?
Yok hocam, güzel güzel bir şekilde bitirdin.
Geleceğin futbol kralı kim olacak? Bu noktada bence hani
Yani geleceğin diye buna bakmayalım. Önümüzdeki diyelim 5 yılın kralı kim olacak?
yani bu noktada açıkçası biraz sorunun cevabı belli ama belirsizlik.
Lamine Yamal.
Ben öyle düşünmüyorum. Kısa vadede Mbappe tahtın sahibi gibi duruyor. Çünkü kupalar ve istatistikler onun elinde. Ama uzun vadede Yamal'ın oyun geliştirme potansiyeli çok yüksek. Yamal'ın Dünya Kupası almayacağını bana kimse söyleyemez. Haaland ise istikrarla tarihin en çok gol atan oyuncularından biri olabilir ki bence Ronaldo'yu geçme potansiyeli en çok olan isimlerden birisi. Bu işler arasında kimse değerini tamamen gölgede bırakamaz. Belki de futbol artık tek bir kralın değil, farklı tarzların dönemi olacak. Bence La Liga'nın kralı Yamal olacak. Premier Lig'in kralı Mbappe Haaland olacak. Mbappe de bir lige gidecek. Muhtemelen Bundesliga'ya gidebilir.
Hocam Premier Lig'in kralı artık Haaland değil. Muhammed Salah.
Ben düşünüyorum.
City bitti hocam.
Ben öyle düşünmüyorum.
City bitti hocam.
Hocam geleceğin futbol kralı kim olacak?
Geleceğin futbol kralı Lamine Yamal olacak hocam. Çünkü önümüzdeki sezon Dünya Kupası'nı aldığında bir de Barça'yla araya bir tane UCL sıkıştırdığında sayısında da zaten öne geçmiş oluyor. Ama Mbappe de Real Madrid'de coşabilir, vurabilir, atlama yapabilir hocam. <laughs> Kupayı pırtıklayabilir. Ben Real Madrid'de başarılı olabileceğini düşünüyorum Mbappe'ye de bakarsak. Ama Haaland'ın artık işi zor. City bitti. Tek başına bir şey yapamaz City'de hocam.
Transfer olabilir.
Nereye olacak transfer?
La Liga'ya.
Hocam adamla 7 yıl sözleşme yaptılar.
Hocam illaki City toparlanır. Adamların Arap sermayesi var.
Seni de bittikler.
Toparlanırlar.
Ben düşünmüyorum.
Olabilir.
Sence bu üçünden hangisi ilk önce Arap Ligi'ne gider hocam?
Yamal.
Yamal mı?
Banko Yamal.
Mbappe olamaz mı? Ben de Yamal diyorum hocam.
O zaman son soruma geliyorum hocam.
Sence geleceğin futbol kralı kim?
Bence Haaland. Ben hocam Haalandçıyım bu arada ya.
Geleceğin derken önümüzdeki 5 yıla bakıyoruz şimdi. Gelecek dersek ucu çok açık oluyor hocam.
Yeni nesil gerçekten Messi Ronaldo seviyesine ulaşabilir mi? Hayır. Bence hayır. İmkanı yok.
Ulaşamazlar.
Futbol tarihinin son 15 yılı Messi Ronaldo rekabetiyle geçti. Her yıl en az bir Ballon d'Or kazandı. Rekorları defalarca kez kırdılar. Şimdi herkesin aklındaki soru Mbappe, Haaland veya Yamal bu seviyeye çıkabilir mi? Hayır.
Hayır.
Yetenek olarak belki evet ama süreklilik ve mental güç olarak hala eksikleri var. Messi ve Ronaldo sadece futbol oynamadı. 15 yıl boyunca her gün zirvede kalmayı başardı. Bak zirveye çıkmak zor bir şey değil. Zirveye çıkar ama zirvede kalmak çok zor bir şey. Hele yine 15 yıl o zirveye sahip olmak inanılmaz.
İkisi birbirini zirvede tuttu o rekabet. Ama bu üçü arasında öyle bir rekabet ben göremiyorum.
Yeni jenerasyonun en büyük sınavı da bu olacak. Sadece parlamak değil, kalıcı olmak. Şimdi bu noktada neden hayır diyorum? Mbappe'nin çok futbol umursadığını düşünmüyorum. Futbol umursayan bir adam kaybettiği zaman sahada çok rahat bir şekilde çıkmaz. Kazanmayı arzulayan bir adam o sahadan kaybettiğinde güle oynaya çıkar. Haaland mesela takımı kaybettiğinde ya da dediğin gibi City son 2 sezonda bir berbat bir zamanda Ronaldo ya da Messi takımları kötü olmasına rağmen takımlarını sırtlayıp taşıyabilen isimler. Bugün Haaland de takım kötü olduğunda çok da fazla bir şey yapamaz. Galibiyet getiremedi.
Haaland'a topu getirmezsen Haaland bir şey yapamaz.
Mbappe keza yine aynı şekilde. PSG'de de Real Madrid'de de ilk sezonlarında ve son sezonlarında da dahil olmak üzere güncel sezonlarında da bahsediyor. Çok fazla hani böyle ulan Mbappe var kesin bu maçı alır diyebileceğin bir oyun sergileyemiyor. Özellikle PSG'de bencilliğiyle ön plana çıkmış bir isim. Real Madrid'de takım oyunu adapte olmasına çok zor.
Ya yaratıcılık olarak baktığımızda Haaland bu üç arasında sonuncu. Yani o takım oyunuyla var olabilir Haaland.
Kesinlikle. Evet.
Bireysel yeteneğiyle var olamaz.
Yamal'a ise baktığımız zaman Yamal zaten kendi başlı başına bir takım oyununu sergileyebilen bir isim. Çünkü çok fazla pas opsiyonu sağlıyor ama Yamal'a da eğer ki iyi bir oyuncu vermezsiniz eline. Yani takımı gerçekten bugün Barcelona'nın alt klasmanı Messi'nin son yıllarındaki gibi bir Barcelona olursa zannediyorum ki çok böyle kendisini takım taşımaya ait bir oyuncu olduğunu düşünmüyorum. Özellikle magazinsel tarafları zaten bunu en güzel örnekliyor. Çünkü magaziniyle bu kadar çok ön plana çıkan bir oyuncunun sürekli yıllarda, yani ilerleyen yıllarda çok fazla başarıya açlığı kalmayacak. Ronaldo'nun ya da Messi'nin hiç böyle bir muhabbetini duydun mu?
Hepsi bireysel oyuncular ve takımları sırtlayan oyuncular. Real Madrid dediğimizde Ronaldo ve diğerleri. Messi dediğimizde Messi ve diğerleri diyemiyorum. Messi'nin en prime zamanında Xavi ve Iniesta vardı hocam. Ama Messi ve diğerleri diyorum.
Hocam MSN üçlüsüne ne oldu ya? Messi, Suarez, Neymar. <laughs> Xavi, Iniesta bunlara ne oldu hocam?
Hocam Real Madrid'de de Modric, Toni Kroos, Gareth Bale, yani
Busquets. E tamam. Hocam dünya karması takımlardı zaten onlar, hani şimdi bir şey demiyorum. Ay sadece Xavi dedin ya, ben ona takıldım.
baktığımızda Messi mi bir takıma gittiğinde yükseltebilir yoksa Ronaldo mu? Bence Ronaldo.
Al Nassr'ı gördük, Inter Miami'yi görüyoruz.
Evet.
O zaman hocam başka ekleyeceğim bir yorum yoksa bu 6 soru başlığı altında videoyu sonlandırabilirim.
Hocam kısaca benim dünyanın en iyi futbolcusu adayım Lamine Yamal'dır. Dünyanın en iyi futbolcusu da şu an Cristiano Ronaldo'dur hocam.
Yaşayan efsane. Geldiğin için teşekkür ediyorum hocam.
Ben teşekkür ederim hocam. Çok güzel bir video oldu.
Evet.
Güzel bir Avrupa sohbeti oldu. Bu videolardan daha gelecektir. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Futbolda kalın.
Sporla kalın.